Bu benim şiir kitabım böyle e, bu dört yüz sayfadır. Böyle baya e, beş cilt daha bekliyor. Sponsor arıyorum baskı için. <coughs> Bu videonun altında abone olana tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Aşk çak çıkıyor şimşek gibi. Çakıyor şimşek gibi. Aşk çakıyor şimşek gibi, bakalım nasıl. Aşk çakıyor şimşek gibi, sevda gönül ateş gibi. Yakma beni yanıyorum, aşkın bana ateş gibi. Cahil dev aynasında, cahil dev aynasında, akıl yok ki başında, bomboş geldi cihana. Sen ne beklersin bunda? Gönül sevda yakar gider, gurbet hasret çeker gider, aşk özlemi söyler gider, Cemal Gökçe yazar gider.